Adım Kemal Öykü, Alanyum Yemen Kahvesi işletme sahibi. Ee, Yemen Kahvesi ailesi olarak tüm misafirlerimizi ağırlamak isteriz. Ee, memnuniyetle karşılamak isteriz. Ve herkesi buraya bekleriz. Dışarıya göre fiyatlarımız bayağı uygun. Ekonomi, Türk kahvelerimiz, e, lattelerimiz, soğuk içeceklerimiz ve kahvaltı çeşitlerimiz bayağı dışarıya göre uygun. Ekonomi, tüm aileleri buraya bekleriz. Ee, ve gelmek isteyen olursa tabii ki biz her zaman buradayız. İyi karşılama, e, memnuniyetle falan çok güzel bir e, memnuniyetle alırlar yani. Özellikle Yemen kahvesi. Yemen kahvesini herkese tavsiye ederim.
Ürünleriniz hakkında biraz bilgi verir misiniz?
Tabii ürünlerimiz, ürünlerimizi biz dışarıdan almıyoruz. Franchise olduğu için hepsini Antalya bölgesinden alıyoruz. Ve tüm ürünlerimiz Yemen bölgesinden geliyor. Kesinlikle dışarıdan herhangi bir, ya atıyorum başka bir yerden başka bir marka kullanmıyoruz. Ürünlerimizin hepsinin üzerinde Yemen'in amblemi mevcuttur.
Fiyatlarınız nasıl acaba diğer e, kahve şeyleri?
Fiyatlarımız dışarıya göre bayağı uygun. Şöyle söyleyeyim, mesela Türk kahvesi yetmiş lira bizde. Çayımız otuz lira. Ee, diğer yetmiş liradan kahve fiyatlarımız başlıyor. yüz otuz liraya kadar yükseliyor fiyatlar ve soğuk içeceklerimiz de bunda dahil. Ve gerçekten gelen memnuniyetle buradan gidiyor.
Vatandaşlara son olarak neler söylemek istersiniz? Bir çağrıda bulunmak ister misiniz?
Tabii tüm vatandaşları buraya bekleriz.